Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ismegerekyok ve bugün başka bir garip bir videoya beraberiz. Bayağı fantastik fantastik olaylar oldu şu an. Forest oynuyordum, hani video çekmeyecektim de.
Yam yam kesip yam yam yiyor.
Baktım spastik garip garip şeyler oluyor. Video çekmeye başladım dedim. Çok şey ama zaten uçak düştü biliyorsunuz işte, çocuğu falan kaçırdılar.
Aga çok güzel yemek.
Ee, mağaraya indik.
Am nam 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 nam.
Yamyamları kesiyoruz şu an. Bize iş koymaya çalıştılar, dedim lan sen kime şekil yapıyorsun oğlum dedim.
Götüm yanıyor. Götüm yanıyor.
Kesiyoruz şu an işte.
Gel şurada yemek pişirek.
Bacak falan topluyoruz. Bu arada Yağız, ben senin sesini açayım da bekle. Of. Oğlum biz niye yamyamlık kafa top. Daha fazla taşıyamıyorsun. Kafa, kafalar, kollar, bacaklar.
Gel yemek ye.
Bu ne, yaprak çıkmış bu sefer.
Yemek yiyoruz. Kanka onları şey yapıyor. Yakıyorsun işte, yemekler ısınıyor. Yemek yiyeceğiz.
Eee dur. Bu ne? Kafa koyacağım. Bekle. C mi basıyorum?
Kapatas.
Bu ne? Lan.
Lan niye kırdın?
Aha! Bir dakika.
Ya Vido baba lingo mingo yapma ya.
Ben bir yazı sesini açayım. Ee, başladı mı lan video?
Ya
Başladı tamam. Ee, gördüğünüz gibi TeamSpeak Change Volume. Konuş bir bakayım.
al şunu ye ya.
Tamam.
Al şu yemeğini ye.
Ee, nerede yemek? E, lan lan ne oluyor oğlum, bir şey. Dol lan. Yiyemiyorum yemeği.
Tamam şunu ye.
Ha. Of katır kutur.
Şuna da bir tane şey koy.
Öf.
Yaprak koy şuna.
Maşallah. Kemik toplandı.
Yaprak koy, yaprak.
I ile envanter.
Yaprak koy, yaprak.
Yaprak mı vereyim? Yaprak.
Şuna yaprak koy ha.
E. Kodum.
Ha. Bak sakın vurma, sakın vurma.
Yaktım. Sana vursam.
Bunda bu bizim hem şey kaynağımız, ısı kaynağımız hem de yemek için.
Götüm. Kemik zırh geliştirilmiş mızrak. Wow. Geliştireyim. üç tane kemik lazım.
Wow.
Daha iyi bir mızrak yapacağım.
Birleştir, birleştir. Olmuyor. Buna ne yapabilirim?
Ben hiçbir şey bilmiyorum oyunla alakalı.
Kemik zırh.
Burada daha kim? Bir dakika. O zaman bir he bak biz yemek yiyeceğiz. Yemek yiyip kemik alacağız. Kemik yap. Anladım abi. Lan.
Hele şükür bir şey anladım.
Na bana ne vuruyorsun lan oğlum? Şşş.
Yanlışlıkla vurdum ya.
Adam ol lan.
Bak koyarım kafana he. A B D'li çocuk.
Şu böcekli şeye gidelim mi? Böcek. Böcük. Gel örümceğe dalarım bir. Aa burada da var bak. Dur ya, yapamadım. Çat.
Oh, iki ayak bir kafatası.
Pat. Oh bir şeyler kopuyor ama.
Ben sonra
Kopmuyor artık. Adam bitmiş, sömürmüş adamı.
bir de ondan sonra gideceğiz, onu tekrar öldüreceğiz.
Aferin.
Ama öldüremeyeceğiz gibi de.
Şunu birleştir. Kuş. Ee, bakın balta ateşli. Gel lan gidip örümcek keselim. Ben aksiyon istiyorum oğlum.
Dur şu mamaları ye.
Ben yamyamlık istiyorum.
Nam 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 nam.
Ye bunu. Of. Bu arada zerre aç değilim biliyor musun?
Ben de değilim ama kemik için lazım.
Kafa.
Nasıl koyuyoruz burada? R basıp C mi basıyoruz?
Hayır şey aşağı
He, o oha her şeyi koydum lan.
Büyüktür inşallah.
Öf.
Bir efsaneydi efsane seninle.
Nasıl base yapıyoruz oyunda? Ha, küçükleri diziyorsun, tamam.
Onun için yapacağız, bekle bekle.
Suyu E mi basıyorduk? B falan bir şey. Neyse.
Üç kemik bir mızrak.
Ha, ye ye. Aha, üç kemik oldu. Şimdi mızrağımı seviye atlatacağım. Çat çat pat.
Bak baktım. Bak.
Kumaş. Bir kumaş daha. Oley. Lanet olsun. Kalite. Bak seksi mızrak. Bunu da ye.
Bak buna bir bunu bir de şeyle birleştirsek.
Aha, minor cannibalism.
Yakıcı geliştim.
Düşmanı ye.
Bak ben buna bir de yakıcı yaptım bir de.
Oha. Yakıcı. Yakıcı mızrak. O nasıl oluyor lan?
Evet. Kanka iki kumaş, bir tane içki, bir de bunu koyuyorsun oluyor.
İçki.
İçki.
Maşallah. Of.
Bunun kafasına koyacağım bunu.
Fantaziye bak.
Bak tak diye sokacağım ona.
Delici, yanıcı, uçurucu falan.
Gel hadi gel.
<laughs> Gel gel. Nasıl yakıyoruz bunu? L mi basıyoruz?
Yakmıyor. Direkt fırlattığımız zaman, ama fırlatma bence.
Fırlatmadan önce nasıl yakıyoruz?
Fırlattığın zaman patlıyor ya. Ama daha onu fırlatma.
Ha, sonra yakıyormuş. Eee.
Aha orada. Aha orada orospu geliyor.
Bekle bekle. Sen kime iş yapıyorsun? Oh, yaktım. Bekle. Bunu da yakıp bekle, gel gel. Gel gel. Gel oğlum gel. Bekle.
Yaktım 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 koy. Yaktım yaktım.
Gel oğlum gel. Aa! Aa! Hayır.
An ay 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 ay.
Öldüm. Hayır. Ah!
Kaç kaç bir de kaç. Öldün mü?
Öldüm. Kuru kafa var.
Hayır.
Bas E yeniden başlamak için.
Ay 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 ölüyorum, ay ölüyorum, ay ay ay.
Kuru kafa dolunca ne oluyor?
Ay ay ay. Ee, ölmüş sayılıyor.
He tamam.
Ay ay ay.
They survived sıfır.
Ay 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 ölüyorum, ay ay.
Ne yiyorsunuz lan beni?
Öldüm.
Ben size yedim az önce.
Ben de öldüm.
Aa, ben uçakta doğdum. Bekle lan, geliyor. Öldün mü? Ya sen nereye ölüyorsun ya?
Öldüm ben de. Yok ya. Girmeyecektik ya.
Kanla kaplanmış enfeksiyon. Oha, ben ölmüşüm, ağlayanım yok. Bu ne oğlum? Bu ne? Ha, taş. Kumaş falan bir şey var.
Benim yamyamlar yedi ya.
Kumaşı sarabiliyoruz mu?
La bizim balta gitti lo.
İşte biz kumaşı sarabiliyoruz mu? Bir bak bakayım. Kumaş birleştir. İki tane yapınca bandaj falan.
Video bence yeniden video bence yeniden bir şey kurak ha.
Halat. Hayır hayır.
Da öldük öldük.
Banda Megan ile öğlen yemeği adlı kaset. Ya ben ne yapayım Megan ile öğlen yemeği adlı kaset? Lan kim bana vuruyor oğlum? Şş, kim bana şekil yapıyor lan?
Bekle bir oraya gidelim. Ona göre bakarız.
Oğlum gitsek ne olacak?
Ney?
Öleceğiz amına.
Anlamadım.
Öldü.
Bekle. Aa, biz nereden inmiştik?
Buradan.
Buradan. Nereden?
Bak kuru kafa falan gözüküyor.
Ya abicim ben nerede öldüğümü bulmayı biliyorum. Ben nereden indiğimi bulamıyorum. Ben zaten gittim oraya.
Gel gel.
Bulamadım bir de. He şuradan. Buradan. Bu. Bura. Bura mı? Bilmiyorum, biz bir yerden girdik.
Gel benimle gel.
Dur lan bir su içelim değil mi? Su içiliyor mu? Açsın yiyecek bir şey bul.
Yeni hayvan keşfettim.
Zaten yemeğim var da fantazisten yemiyorum ya.
Bir dayı fantezi sever olduğu için.
Yüz abicim. Yüz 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 yüz. Yüzdük yüzdük kuyruğuna bile gelemedik daha. Biraz daha yüzeceğiz. Gel.
Tam ben iniyorum aşağıda.
Gel in. Fırla.
Oyun kastı lan.
Enerjim düşük, bir şey ye veya biraz dinlen. Sırt çantada olan bazı eşyaları topla. Bazı. Hepsi de gelmiyor.
Ben in. Benim eşyalar orada gördüm ben.
Evet böyle yavaş yavaş iniyoruz. Mısır gevreği mi yesem?
İn artık.
Oğlum video çekerken mısır ye. Fanteziye bak. Aa indim.
Kısır gevre.
He bildim mısır gevreği.
Yok ne mısır la, kısır gevre.
Mısır simiti. Ha ha ha.
Bak ki koh ki koh.
Çok komik lanet olsun. Oğlum nasıl iniyoruz lan?
Ananı satayım.
Lan dur ben yanlış yerden ineyim.
La yardım et, yardım, ölüyorum.
Lan dur ben etrafımı he L'ye basıyoruz.
Ölüyorum.
Tamam. Sen bir daha mı öldün?
Serdar ya. Düştüm aşağı, yardım et.
Aferin salak. Aferin gerizekalı.
Yardım et.
Nasıl becerebildin sen bunu?
Ne olur yardım et. La koş aşağı koş.
Bekle koşuyorum. İniyorum daha doğrusu. Ha ha ha.
Beni kurtarman lazım, öleceğim az sonra.
Ne diyorsun ya?
Zorbalama kanka.
Tamam. Kankam değil bir kere. O benim dombil ayıcıma. <laughs>
Mal! Mal! Sen de
O benim dombil ayıcığım. Dombil ayıcığımın yanına gittim ve öldüm. Allah belamı versin.
ya sen de mi öldün ya, kafanı yiyeyim senin ben.
Bekle bekle geliyorum şimdi. <laughs> Aynı kaderi paylaştık.
İdo yeni kurak bence, bu ne ya? <laughs>
Hayır, hayır. Yürü. Yeniden başlamak yok.
Ya İdo ya. İdo kafana koyayım İdo.
Acımızı çekeceğiz.
Sende nasıl balta var la?
Balta mı var bende? Oğlum çakmak o çakmak. L bastım çakmak işte. Enfeksiyonu önlemek için yıka.
Ha.
O zaman denize girelim. Ya cübcü yapalım.
Oğlum bak yaz olsun var ya, bir yüzeceğim, bir yüzeceğim var ya. Uf.
Wow.
Aslında Marmaris'e gitmek vardı şimdi.
Ben de Hüdayi'nin yüzü, ben Hüdayi'nin yüz, la beni bir dinle ama.
Ah be, ben Marmaris'te yaşıyordum. Yo. <laughs> Söyle söyle.
Ben Hüdayi'nin yüzü fotoğrafları görüp öyle.
Ya bit ya.
<laughs>
Durun ben senin sesi biraz daha açayım. Çünkü video hiç gitmiyor büyük ihtimalle. Change volume.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet. Prism yaptım ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar abone olanın
Abone olanın anası töp.
<laughs>
Abone olmayın falan. Abone olmayın. Like atmayın. Paylaşmayın. Aa tavşan. Tavşan çubukla öldürebiliyoruz mu? Bu ne lan? Gel lan buraya.
Yardım.
Yeni hayvan keşfedildi.
Tamam.
Ne haber lan? Nereden indik biz? Ha buradan.
Work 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 work.
Ya bir git.
<laughs> Aa vurma lan, canım yok zaten.
Z.
Mal. O Hüdayi'nin seksi götü.
Şöyle. Ya bir git. Ya keşke videom olduğu söylemeseydim. Daha iyi olurdu. Bu ne ya?
<laughs>
Z.
İndik. Gel şimdi buradan.
Bak önümüzü göre göre. Önümüzü göre göre. Aşağı atlamıyoruz yalnız.
Lan totişim donuyor. Çok soğuk oldu.
Aa hakikaten lan buzlandı ekran. Hiç fark etmedi. Hiç fark etmedi biliyor musun? Şimdi izleyiciler değil odası fark etmedi.
Islaksın ve
Amına koyayım. Vallahi fark etmedi.
ıslaksın ve üşüyorsun. Kurumak için ateş yak diyor.
Islaksın ve üşüyorsun. Kırmak için ateş yak. Ateşi kırdık.
Bebeğim ıslandım.
Bekle lan. Bak yine düşüyordum az kalsın. Şöyle.
Hocam baba bir Nero.
İn abicim aşağı. Oh.
Bu muydu lan benim eşyalarım? Düşürdü benim eşya. Lan. Yemek var mı? Yemek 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 yemek.
Aha topla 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 topla. Gömül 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 gömül. Bu ne?
Oh.
Çanta. Gömül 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 gömül. İlaç ilaç ilaç. İn lan aşağı. Dur. I. I açtım. I. İçki iç. Oh yarasın koçuma. İlaç. Bunu da iç. Ye. Afiyet. Heh.
Bir daha şuna yaprak koy.
Yaprak mı bu? Yaprağım. Dur. C.
Mal.
<laughs>
<laughs> Ya abi ya.
Yaprak yokmuş.
Ya bir daha.
Ha burada var ya oğlum.
C basmayacaktın.
Burada var bak ateş. Ha bak yaktım.
C. Ya. Oh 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 donuyordum. Oh, oh.
Ben ölümü bekle, ben ölümün aa sikume.
Huga çaka huga çaka.
Bekle. Biraz dolsun.
Oh, götüm donmuştu.
İçki biraz daha içki iç. Kaset bana, bana yemek lazım. Biraz daha yam yam pişirelim. De yam yam piş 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 be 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 be.
Be be be.
Allah geliyor. Gelme. Gelme.
Kaç kaç.
Gelme. Gelme lan.
Kaç oğlum kaç.
Hoş. Hoş. Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç kaç geliyor. Aa sağ klikle. Oha. Sağ sol. Şşt, hayırdır lan. Kaç kaç kaç. Şimdi I bastık çikolata. Ye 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 ye. Gömül gömül gömül. Of. Hepsini yedim vallahi. Atıştır. Oy, çikolata kalmadı artık. Bir tane soda içtim.
Aferin. Sonra ne yiyeceksin?
Oh. Yemeyeceğim. <laughs> Cevap basit.
Bir daha yemek versene şuna.
Kime?
Bir de şuna yemek koy lan.
Oğlum bitti lan, bitti bitti.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum.
Yok. Yedim hepsini. Ateş söndü.
Gel lan o zaman. Hı!
Vurma oğlum vurma, öleceğim zaten.
Vurma oğlum, vurma lan.
Aa benim mızrağım gitmiş. Ay. Dişleri ne yapıyoruz biz?
Ay sen de. Ne?
Dişler hasar hı, eksi hız. Ee, balta bir diş daha var.
O ne dayı?
Kumaş mı? Aa balta kuma yok, kumaş olmadı. Odun mu diyor?
Oy.
Çubuk mu? Odun bir şey. Ne diyorsun oğlum? Aa benim hala üç kemiğim var. Bekle bir daha yapacağım mızrağı. Sonra bir daha kumaş. Yok. Kumaş içki. Şöyle. Sonra bu kumaş. Valla şu an fantastik fantastik şeyler. Şimdi mi diş koyacağım?
Aa Hüdo bak.
Yo yine olmadı.
Kafanı bununla vuracağım Hüdo bak.
Bekle bekle lan bir dur. Ne var lan? Aa oğlum. Lan. Götüme vur.
Şimdi.
Acıyor acıyor. Oğlum odun nereye gitti? Sen odunu mu çözdün?
Yo.
Oğlum odun. Ateş nerede?
Ateş burada yap. Hüdo.
Kafanı sikeyim senin.
Eh.
<laughs> Mal. Bir ateş vardı zaten, onu da gittin ya.
Ya sen kaç kere yaptın? E sen yaptın durmadan. Bir kere de ben yapayım, ne olacak?
Ya ben yapmadım bir şey. Bu ne?
Hep sen yapıyorsun ama.
Doğa rehberi.
Olmuyor.
Kamp yapacakmışız. Kamp kuracakmışız.
Aa kol saati var bende.
Bak bir daha saldıralım mı? Bir daha ölelim sonra.
Hüdo param, Hüdo parayla bant var mı sende?
Parayla bant. Para vardı da yok oldu işte.
Hmm. Şey patlayıcı yapabiliyor musun? Bak saat, bant, içki, para ve bilgisayarlardan çıkan işlemci.
Fantazi. Oha. Gel bir daha saldıralım.
<laughs> Oğlum öleceğiz öleceğiz, yeter yeter.
Oğlum öldürmemiz lazım onu. Bak oğlum orada deli gibi loot var.
Ya deli gibi lootlar da bekle bir şey yapalım.
Gel. Şşş. Bir avına yaklaşır gibi. Gel lan buraya. Şşş, alo.
Hüdo balta yap. Hüdo yeni balta yaptım nasıl?
İyi bok yedin. Bakayım.
<laughs>
O ne lan oğlum, senin demir baltan varken niye böyle balta yapıyorsun taştan? Geliyor.
Başa.
Allah! Vur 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 vur.
Allah kaç.
Vur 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 vur. Vur vur.
Dur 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 alırsın lan.
Allah! Yandım adam.
Vur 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 vur.
Ben de koydum, ben de koydum, ben.
İndir indir. İndir indir onu.
Ölüm ölüm ölüm, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Vur ağzına. Allah. Öldü mü?
Ölüm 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 ölüm. Yok, ölmedim, ölmedim.
E bastım. Lan bir şey üstüne atladım. Ne oluyor oğlum? Bir şey aldım. Über ticirist falan bir şey aldım oğlum. Ne yaptım ben?
Oğlum ben ölüyordum.
Oğlum ben örümceğe E bastım, bir şey aldım.
Oo.
Neredesin lan örümcek? Sizden korkum yok benim. İlaç iç biraz. İlaç ilaç. Ye ye hepsini iç. Oğlum avradın. Gel lan buraya, senin etini yiyeceğim ben. Gel gel kaçma oğlum. Yalnız ben bir şey aldım örümcekten.
Ne aldın?
Bak ölmüş öl. Allah ne geliyorsun lan, jump scare atıyor örümceğin arkası.
Aa ölmüş.
Aman ada oğlum kanını alırız oğlum. Oğlum biz uçak yamyamıyız lan. Uçak yamyamıyız biz.
Aa oğlum bana vuruyorsun, bana vurdun, ölüyor mu?
Ölüyor mu? Aman ölme. Lan bak bir daha sana vuruyorum. Oğlum ölüme geçme lan.
Dur şunu alayım bakayım.
Bekle abi, sıra sıra. Zayıf mızrak toplandı.
O benim mızrağımda da neyse al senin olsun.
Yok bak at şöyle at. Lan nasıl bırakıyorum bunu? Bırak. Ya da za. Kemik dur, kemikleri toplayıp şey yapacağım. Bu da geliştirilmiş mızrak. Ha bu benim. Al lan mızrağını. Nasıl atıyorum mızrağını?
Aha! Ödül zaferi, al kafasını getirdim sana.
Ödül zaferi. Bu nasıl bir zafer oğlum?
<laughs>
Fantazinizi yesinler. Kanka ben über şiblis bir şey, garip bir şey aldım. İçki var. Ha balta. Ha dur. Kanka ben az önce über şib garip bir şey geldi. Onu aldım. Örümceğe öldü tamam mı? E bastım kafasına. Bir şey aldım sonra.
Hmm, gel hadi gidelim o zaman.
Yamyamı aldım mı? O bacaklarını falan.
Aa, almadım da alırız onu.
Oğlum alalım alalım. Bulunsun. Oğlum yamyamın cesedi nerede lan?
Lan dönüşte alırız la. Dönüşte o bizim yollarda.
<coughs>
Oğlum bu ne ya? Uyudu baksana şunlara.
Bir dakika bakacağım. Lan. Geçemiyor. Hay.
Canavar asmış bunları.
Bak deli gibi loot çıkacak şimdi. Oğlum biraz da yürümeyi bilse benim karakter.
Bir de hiçbir şey yok.
Lan.
Bu ne lan? Lan am
He? Ve. Ve. Oğlum ışık var. Siz hayırdır oğlum? Jeneratör.
jeneratör var da biz bunu nasıl çalıştıracağız? Çalıştıramıyoruz.
Çalışmıyor oğlum bu. Çöp baksa sürükleniyor. Dur ye bunu.
Çadır var. Aa burada uyuyabiliriz la çadırda.
Bunu. Bekle bunu ye. Bunu kopar bunu. Bunu parçala. Of kafası koptu. Çok aile dostu bir içerik.
Aha ok. Vallahi ok buldum.
Ok mu? Aferin.
Bu o patlayıcı da buldum. Benzin de buldum. Ananı satayım.
Tamam gel oğlu patlat.
Dur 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 dur. Burada aha.
Dinamit değil mi?
La bilgisayar var burada.
Tamam. Ne güzel. Bekle bilgisayar bekle.
Bilgisayarlar
Bilgisayarı hackleyeceğim bekle.
aldım hepsini, kırdım kırdım.
Ya.
Burada ok var.
Hüdo gel şurada uyuyak.
Oo, ok ok ok. Dildo. Ay, ay.
Hüdo, Hüdo gel şurada uyuyak ya.
<clears throat> Uyuyacağız mı? Uyuma yeri mi var? Aa, uyunuyor.
Uyuyak.
C Z Z.
Z. Z bas Z.
Bu ne hilal?
Heh. O Hüda'yla yan yana ki.
O camp out. Sleep with player. Uyandım. C'de bastım. A. Eh.
Oy pardon.
Aferin. A, e, pardon dediğin için değil, girdiğin için.
Cıbırlop.
Bu ne? Burada bir yok yok.
Bu bu ne lan?
Bak kesin buradan bir yere daha çıkıyor ama boğulacağız burada. Yapılacaklar listesine yeni madde eklen. Vallahi boğuluyoruz. Kaç. Lan ben boğulacağım. Direkt boğulmuyor değil mi?
Ee, boğuluyor.
Ah, vallahi boğuluyor.
Çık çık. Lan yukarı gel, yukarı çıkacaksın, yukarı yukarı yukarı.
Lan. Ah, Allah, ah. O bir canım falan kaldı. Bu ne oğlum?
<laughs> Hüdo yemek yapmamız lazım bizim. Gel kamp ateşinin oraya.
Hatırlıyor musun? Oyuna bir, bir iki canlı falan başlamıştık. Ona geri döndü şu an.
<laughs> Ben benim can full. Aha sandık.
Ay oğlum, insan biraz daha tutar nefesi. Direkt ölmez anasını satayım. He, şu an craft yapılmış ya. Craft yapılmış ya yine oğlum.
Bu yay nasıl yapılıyor la?
Çat. O kırılıyor mu atınca? Yok, toplanabiliyor, tamam. Artık önüme gelene ok atacağım. Legolas tarzı. Ya. Bu ne lan? Yer, yere E bastım. Ha, ilaçlar toplandı. E. Gerçi o daha çok. Oku atmak yerine okla bir şey düşürüyor falan. Et, adamın çevresel farkındalığı var. Elf olmadım. Elf elf. Adam zeki.
Ha bende yay varmış la.
Ya senin bıyık vardı, bıyık gitmiş. Çin, Çinli olmuşsun lan sen.
La benim totişim donuyor. Benim totişim donuyor.
Bu kutuları, ahşap kutuları kırınca bir şey çıkıyor mu içinden?
Yok boş çıktı hepsi.
Baş mı çıkıyor?
Boş çıkıyor aynen.
Anlıyorum.
Aynen ondan işte kanka.
Ee, benim mızrak mızrak git. Olay. Oğlum ben e, yere item nasıl atıyorum? Tutup çek. Nasıl atacağım lan ben senin mızrağını geri?
Elini alıp G basıyordun galiba.
Elimi asıp G basıyorum. C S mi lan bu, G basıyorum. Bekle. G bastım. Ne oldu şimdi? Bok oldu. Yok, geri geldi envanteri.
Oh. Adamın bir, aa, adamın bir götü kaldı burada.
Gel ateş kurup pişirelim. Gel pişirelim onu.
Evet. Buradan adamın kollarını bacaklarını alalım.
Bekle bir bana mesaj. Bu arada mesaj bana geldi.
Dur şuraya kurmamız lazım oğlum, götüm donuyor.
Kur oğlum, kurma diyen mi var?
on dakika.
Hayır yaprağımız yok.
Tamam ben geleceğim birazdan.
Heh.
Bir de şunu doldursana.
Ne yapayım bunu? C bas.
Dol Hayır.
Ay E bas pardon.
E bas ha.
Yaprak. Yaprağım yok. Ne yapacağız?
Benim de yaprağım yok. Yukarı çıkmamız lazım.
E bok oldu. Gel. <laughs> Oğlum sen yıkansan senin kan falan olmuşsun. Gel yıkan sen. Bıcı bıcı yap.
Be benim bebeğim ıslandım.
Aa çikolata.
O.
Oğlum lootlar yenileniyor mu lan? O vallahi şu an hani Forest değil de. Oğlum bak mantıken böyle bir oyunda lootların yenilenmemesi gerekmiyor mu?
Değil mi?
Yani hani online Raft mı oynuyoruz siz de? Unturned falan mı oynuyoruz?
Ya oğlum ya keşke rafta alabilsek, çok güzel oyun.
Raft.
Evet.
Kaç dolar lan Raft? Bekle.
yirmi dolardı falan da galiba.
yirmi ana tö. O ne lan?
Ben kanka teyzem onu önceden şey olarak almış. Bedava olarak almış.
Oğlum senin teyze niye Steam hesabı var ya? Oğlum te
Kanka o teyzem önceden oynuyordu benim. Evet.
on üç. Kanka ben bunu cracklerim.
Neymiş?
Ben bunu cracklerim. Ben bunu crackler videosu crackleyip videosunu çekerim.
Ne oldu?
Bak. Crackleyip crackleme videosu, tamam mı?
Ve
Crackleme videosu yapıp cracklediğim oyunun videosunu çekerim. Hani anladın mı? Çifti içerik anasını satayım.
cracklemek ne abi?
Bu çakmak da bir bitmiyor ya.
He.
Allah düşüyordum bak. Tutmasan düşüyordu pek. Aa burada cips var.
La yukarı çık artık, öleceğim.
Aa cips bekle. Cips deyince akan sular durar. Dur, bak durur değil bak durar. İtina ile durar diyorum şunu.
Şey, gülersen ölersin.
Ölersen.
Ölürsün değil, ölersin.
Lan bu ne? Yasaklı oyun ocağı. Haram olan haram olan oyunlar. bir G T A beş parantez içinde kumar, parantez içinde soygun, parantez içinde öldürme.
Oo.
iki Counter Strike terörist ve bomba. Oyun üç.
Ve Suriye.
Ee, başka ne var lan? P U B G.
Dev P U B G.
Yok oyun dört, oyun dört Brawl Stars. Dövüş, kavga. Bekle.
O bilgisayar aslında patlayacak amına.
Bir yandan sakız çiğniyor ama. Yok yok şunun asmırı. Şöyle.
Bir dayanmıyor.
Hido A S M R.
E S M E A. Oğlum açlıktan gebereceğim ha. Yaprak ver amına koydum, yaprak ver yaprak.
Bekle ben sana yemek atarım şimdi.
Bu arada çok kötüymüş lan. Peynir soğan fırınlanmış. Şu çizinin cipsleri var ya.
He.
O işte. Normal çizi daha güzel.
Oğlum dur dur, bize şu an yaprak lazım lo.
Tamam ağaç keselim düşer. Hay mantıken.
La son bir tane lan yaprak, son bir yaprak.
Heh. Oğlum kes şunları, beş yaprak. Heh tamam yaptım.
Heh dur yak, hızlı yak. Götüm donuyor. Açlıktan ölecek adam.
Oh. R R R R R yok. C C C C C C C. Heh.
Oh. Oh. Hadi hadi.
Biz biraz yaprak depolayalım, bir daha olmasın. <laughs> Bu bir daha yaşanmasın.
Yaşanmaz da bizim yemek.
İki yaprak toplandı. Üç yaprak toplandı. Dört oldu. Aa üç yaprak.
Piş artık.
He.
Piş artık. Öleceğim, açlıktan öleceğim. Piş artık.
Oğlum bende çikolata var. İşte veremiyorum. Bir de vermeyi öğrensem.
Gerek.
Oyuna daha otuz dakika falan önce girdim.
Piş artık, ne olur piş. Aha ye. Oh yedim. Yedim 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 yedim.
Ben bu oyunu bu şerefsize otuz beş lira verdim. Pezevenk insan bir arkadaşına gider şey alır değil mi? Beleşe alır.
Ne alayım?
Değil mi? Terbiyesiz.
Niye? Ya oğlum niye otuz bir
Gitti otu, fiziksel olarak otuz beş lira verdim. Dayı bu gitti. Geri kalanı da kendisi kaç elli kuruş falan kendi cebinden verdi.
parayı veren düdük çalar aga.
Kıyamam.
elli kuruş aga. elli kuruş çok fazla benim için.
elli cent. Burada bir burada bir gönderme mi yapıyorsun yoksa?
Aha. Evet.
Hayda ben Eminemciyim. O yapmam, yaptırtmam falan.
Enni dele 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 ni.
Abi kafamız. Ha tamam pardon, bir tane eklemiş.
Hüdo, Hüdo.
Yanlışlıkla bak yirmi lan yanıyorum. Lan!
Yanıyor mu?
Lan!
<laughs> Yanıyorsun Hüdo abi.
Lan!
Oğlum git suya atla, git suya atla, suya atla.
Ya ben suya girene kadar söndüm zaten.
<laughs> Yanıyorsun Hüdo abi.
Bakalım kaç dakika olmuş. yirmi altı dakika olmuş. Ben bitirelim o zaman. Gel kamp ateşinin başına bitirelim gel. Pek boş bir bölüm oldu. Kafatası toplandı. Bu kafatası ne yapıyoruz bu arada?
Videoyu mu bitiriyorum?
Evet bitiriyorum. Ne oldu, beğenemedin mi?
Bitir.
Craft yapılmış sopa.
Yok.
Craft. Evet craft yapılmış sopa yaptım şu an.
Ben bitireyim mi? Ben bitireyim mi? Ben ben bitireyim mi videoyu?
Bekle bitireceğim sana. Bitir lan. Bitir.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Katardı.
<laughs> Hüdo abi buradan eşek deme.
Bisiktir git lan.
<laughs>
Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Bu Forest serisinin devamı, devamını istiyorsanız like atın, abone olun, like atın. Ben de ağaç keseyim öyle.
Lan oğlum geliyor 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 geliyor.
Öyle arkadaşlar.
Yam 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 geliyor.
Ne geliyor? Kim geliyor? Cellat mı geliyor? Yam yam geliyor. Yam yam nerede?
Yam yamı yedim. Aha burada. Yam yam.
Neyse arkadaşlar burada da bu videonun bir sonuna geldik. Gördüğünüz Allah geliyorlar. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız like atın, abone olun, like atın ve daha fazla abone olun. Görüşmek üzere. Bye bye. Ah bitti. Bu ne oğlum? Bak bak ölmemiş pezeve. Gel lan buraya. Amına koyduğum.
Petemek.
Piç. Aa! Aa! Aa!
Kanıyor.
Bak hala var ya. Bak hala geliyor bak bak bak.
Sen sen kimi kanatıyorsun lan? Amına kodum.
<laughs> Amına koyayım.
Bekle, ı basayım da ilaç içeyim. Sağlık iyileştirir. Allah Allah. Başka ne iyileştirir? Bir dakika, ben ikinci bir mızrak yapabiliyor muyum? Gelişmiş mızrak. İkinci.
Onun için şey yapman lazım diye biliyorum.
Yok, yapamıyorum. Bir tane var çünkü.
Bir tane çanta gibi şey yapman lazım.
Neyse. Ben çıkayım, benim çıkmam lazım.
Oyun çıkıyor mu?
Ne, çıkmak zorundayım.
Of ya. Neyse burada devam ederiz sonra.
Nasıl şey yap, save alacağız? Nasıl nasıl yapıyoruz onu?
Ee, le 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 le. Şey yap.
Minecraft gibi değil bu. <laughs> Çıkınca save almıyor mu?
Kanka burada işte burada duruyorsun. Ana menüye çık diyorsun. Ben de çıktığım zaman tekrar oyuna katıldığımda oluyor.
Eee, tamam, ana menüye çık. Oldu mu şimdi?
Oldu. Ya ben e, seninki değil de bende oluyor. Oyun kaydı.
Anladım anladım, tamam, ben oynayamıyorum. Tamam, anladım anladım.
Anladım.
Tamam. Hayır görüşürüz. Bak şey yapmayı unutma bak.
Hadi bay bay.
Bekle. Stop recording.
Connections.
Aa, kaydı ben durdurmamışım.
Lan.
Neyse, evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bye bye.